Merhaba arkadaşım. Bugün İsa Mesih'i Rabbiniz ve kurtarıcınız olarak kabul etme günü. Merhaba, benim adım Wade ve bugün burada size kurtuluş duası, bir kurtuluş duası ve birkaç dakika içinde İsa ile buluşmanız için bir meditasyon sunmak üzere bir kurtuluş bakanıyım. O yüzden bana katılın. Söylediklerimi söyleyin. İsa Mesih'i Rabbiniz ve kurtarıcınız olarak kabul ediyorum. Tüm günahlarımı İsa'nın kanının altına koyuyorum. İsa, tövbe ediyorum. Lütfen beni affet. Beni inciten herkesi affediyorum. Kendimi affediyorum. İsa Mesih'i şu anda Rabbim yapıyorum. İnsanlar, bu kurtuluş duasıdır. Bu düzenli olarak İsa ile bir ilişki kurmayı engellemez veya onun yerini almaz. Düzenli kilise katılımı, Tanrı'nın sözünü okuma ve kutsal kitabın emirlerine itaat etme yoluyla. Tamam, İsa ile yeni yürüyüşünüzde sizi karşılıyoruz ve bunu sürdürmenizi teşvik ediyoruz ve tavsiye ediyoruz. Bu bir sonraki dua bir kurtuluş duasıdır. Söylediklerimi tekrarlayın. İsa'nın adı ve yetkisiyle. Tüm kötü ruhları ve lanetleri emrediyorum. Büyücülük ve ruh parçaları. Başımın, zihnimin ve düşüncelerimin dışına çık. Parçaları dışarı çık. Seni zorla dışarı atıyorum İsa'nın kanıyla. Çık. Seni zorla dışarı atıyorum İsa'nın kanıyla. Çık. İsa'nın adı ve yetkisiyle. Şu anda kendimin tüm parçalarını geri çağırıyorum. İsa'nın kanında yıkanmış. İbraniler dört on ikideki kılıç ve ruh ile ben kesiyorum tüm kutsal ruhsal bağları. Bu kurtuluş duasının sonudur. Bu bir sonraki İsa ile buluşmak ve onu deneyimlemek için bir meditasyondur. Sadece gözlerini kapat ve geleni deneyimle. Ve bu videoyu burada sonlandıracağız. Böylece meditasyona kesintisiz devam edebilirsiniz. İbraniler dört on ikiye göre İbraniler dört on ikinin ruhunun kılıcını alıyorum. Önümdeki kişiyi yakıyorum, kesiyorum. Gözlerinden, kulaklarından, kalplerinden keserek bu dünyanın her bir örtüsünü ve sahte öğretinin her bir aldatmacasını kesiyorum. Her deneyimin gerçeğine doğru ilerliyor. Ve iletişim ve karar verme şu anda her deneyimi keserek şu anda Rab İsa Mesih'e kadar her durumda gerçeği açığa çıkarıyor. Ruhun kılıcı keser ve her durumda ve deneyimde gerçeği yakar. Şu anda önümdeki kişide bulunan Rab İsa Mesih'e kadar Daha da ileri giderek İbraniler dört on ikinin bu emir ruhunu al, İsa'nın önümdeki kişide ortaya çıkması için bölün ve onun elini başlarının üzerine koymasını ve onlara gözlerinin içine bakmasını sağla ve onları kutsal ruhta Mesih'in ışığı ve huzuruyla doldur. Önümdeki kişiyi kutsal ruhta Mesih'in ışığı ve huzuruyla doldur. İsa'dan duyması ve bilmesi gerekenleri söylemesini iste. Şu anda duymaları ve bilmeleri gereken şey,